Herkese merhaba God of War Evreni takipçileri. PlayStation bizleri ilk kez bir State of Play sunumunda ters köşe yaptı ve sürpriz bir şekilde God of War Ragnarok hikaye fragmanını yayınladı. Fragman gerçekten de olağanüstü duruyor ve her köşesinden adeta detay fışkırıyor. Video normalde tek parça haline gelecekti ancak metni hazırlarken fark ettim ki bu şekilde olursa videonun gelme süresi oldukça uzayacak. Bu yüzden incelemeyi iki kısımda yayınlamayı uygun gördüm. Gelin şimdi bu fragmanı enine boyuna gözden geçirip birlikte inceleyelim. Keyifli seyirler. Fragman, Atreus'un herkesin sırları vardır deyip elini yaşlı bir ağaca dokundurmasıyla başlıyor. Bu hem ilk oyunun başında Kratos'un ağacı keserkenki sahnesine bir gönderme hem de Faye'in dev olduğunu sır gibi saklamasına bir atıf niteliğinde. Bununla birlikte Atreus sadece devlerin görebileceği ve onlar tarafından bırakılan işaretleri oyun boyunca bu şekilde ortaya çıkartabilir. Bir nevi Assassin's Creed serisindeki altıncı his dediğimiz Eagle Sense gibi. Sonrasında Atreus sır tutmanın bazen sevdiklerimizi korumanın tek yolu olduğundan bahsediyor ve Kratos'u biraz tadilat görmüş evlerinde silahlarını bırakırken görüyoruz. Bunun niye olduğunu konuşmak için henüz erken. Ancak bu konu hakkında bir düşüncem bulunuyor. Bu konuya daha sonra geleceğiz. Sahne değişiyor ve Kratos'u Tyr'in boynundaki halatı kılıcını alevlendirerek kestiğini görüyoruz. Kratos'un kılıçlarının normal hallerinin bile ne kadar keskin olduklarını biliyoruz. Ayrıca Norse diyarına ait olmadıklarını da. Gel gelelim Kratos burada normal bir şekilde halatı kesmek yerine kılıcını harlıyor ve öyle kesiyor. Düşünceme göre bu normal bir halat değil. Mitolojide Fenrir bağlamak için cücelerin yapmış olduğu Gleipnir isimli koparılması imkansız bir kordon mevcut. Odin'in aynı kordonu hiçbir şekilde bulunduğu yerden kurtulamaması için Tyr üzerinde de kullandığını düşünmekteyim. Ancak Norse diyarına ait olmayan alev büyülü bir kılıç sayesinde bu halatın kesildiğini ve Tyr'in özgür kaldığını görmekteyiz. Ya da hepsi Kratos'un sırf gösteriş olsun diye kılıcını harlamasından ibaret. Hangisi doğru bekleyip göreceğiz. Tyr'in ilk oyundan Kratos'u ne kadar iyi tanıdığını biliyoruz ve lafını esirgemeyen biri olduğunu da cümleleri eşliğinde öğrenmekteyiz. Yani Tyr'e Kratos'un ben değiştim ayakları muhtemelen işlemiyor. Özünde Kratos'un nasıl biri olduğunu öncesinde yapmış olduğu katliamlardan dolayı bilmekte. Şimdi devam edelim. Tyr'in bir savaş tanrısı bulmaya mı gelmiştin demesi eşliğinde üçlüyü Alfheim olduğunu düşündüğüm bir yerde izliyoruz. Tyr bir elfi bacağından sürüklüyor ve sahne değişiyor. Gerçekten savaşı arzu etmiyorsun, öyle değil mi Kratos cümlesiyle Richard Schiff'i duyuyoruz ve Atreus kapıyı açtığında karşımızda Odin'in silüeti beliriyor. Burada değinmek istediğim nokta Odin'in Kratos'a ismiyle hitap etmesi. Yani o da Baldur'un Kratos hakkında hiçbir şey bilmemesinin aksine Tyr gibi kim olduğunu bilmekte. Baldur bildiğin Kratos'un dev olduğunu sanmıştı. Şimdi biraz önce daha sonra geleceğiz dediğim konuya geri dönelim.
Bana göre muhtemelen Kratos'un silahlarını bıraktığı sahne ile Odin'in geldiği sahne birbirleriyle bağlantılı. Hatta Showcase fragmanında Thor'un gelip sakin ve makul birine benziyorsun sahnesi de bu kısımda geçiyor olabilir. Öncelikle önden Thor'un gelip Kratos ile konuşmak isteyeceğinin haberini vereceğini düşünüyorum. Ancak bu görüşme şu günümüz filmlerinde de sıkça gördüğümüz silahlardan arındırılmış bir şekilde gerçekleşecek. Dikkat ettiyseniz Kratos kılıçlarını ne olacaksa olsun dercesine yere öylece bırakmakta. Önceki oyunda kılıçları yeniden eline alırken gerçekleştirdiği o ritüelimsi ana bakacak olursak Kratos kılıçları bir süre kullanmayacak olsa nizami bir şekilde bir köşeye kaldırır diye düşünüyorum. Tutup da evin ortasına o şekilde atmaz. Sahne yine değişiyor ve Tyr olduğunu düşündüğüm kişiyle birlikte Kratos ve Atreus altın renginde resmedilmiş olan başlarında yine Tyr olduğunu düşündüğüm veya Atreus'un büyümüş halde olabilir bilemiyorum, Muspelheim, Midgard ve Jotunheim kalkanlı askerlerin giderek solmalarını izliyorlar. Burada Muspelheim Surtur'u ve varsa ordusunu, Jotunheim ve varsa sağ kalan devleri ve Midgard dünyamızı temsil ediyor. Bu dünyaya Kratos ana vatanında dahilse belki Midgard kalkanlı askerler Spartalıları simgeliyor olabilir. Önceki oyunda bildiğimiz üzere ortada ne çok insan vardı ne de Kratos ve Atreus'u destekleyecek bir ordu. Gerçi bir ordu bulunuyordu ancak onlar canlanır mı canlanmazlar mı emin değilim. Bu sahneyi izledikten sonra önceki oyunda Kratos'un tapınağı ters düz ettikleri yerdeki heykel orduya bir kez daha göz atmak istedim. Ve ilginç bir şekilde Kratos ve Mimir şu diyaloğa girdiler.
An army of statues.
I don't think they're the kind that come to life, if that's what you're worried about. Tyr often said that in the world of peace he envisioned, the only soldiers he'd need would be statues. Bless his heart, but the bugger did take himself rather seriously, didn't he?
Muhtemelen ağacın dört köşesine de yerleştirilmiş olan bu heykellerin suyun içerisinde de bulundukları görünmekte. Ayrıca bu bölgede tapınağın zincirlerini kırmak için giriş yaptığımız odalarda iki adet duvar yazısı bulunmakta. İlki onları rahat bırakın, ikincisi ise tanrılar iyi olana dek. Atreus ilk yazıdaki nota devlerden mi bahsediyor dese de aslında bu yazı muhtemelen bu ordu için yazılmıştı ve Tyr yeniden geri geldiğine göre ihtiyaç halinde bu ordu şayet canlandırılabiliyorsa canlandırılıp kullanılabilir. Ordunun Midgard'da bulunduğunu da eklemem gerekiyor. Ayrıca Santa Monica bu sahnenin gifini alarak Türkçesi kader şayet ona izin verirsen seni esir alır cümlesiyle birlikte paylaştı. Geleceğe Dönüş filmlerini izlediniz mi bilmiyorum ancak filmler ile ilgili spoiler vermeden anlatacak olursam geçmişe dönüp orada bir olayı etkileyip olmasından farklı bir şekilde vuku bulmasını sağlarsanız veya hiçbir şekilde gerçekleşmesinin önüne geçerseniz bu durum gelecekteki eşyalarınıza da etki edebiliyor.
Mesela değiştirmiş olduğunuz bir olay sonrasında hiç doğmamış olacağınız için çekilen fotoğraflardan yavaş yavaş silinmeye başlıyorsunuz. Santa Monica'nın bu paylaşımı ve Kratos'un cümlesiyle yapmış olduğu alıntıyla anlıyoruz ki benzer bir durum burada da yaşanabilir. Yani Kratos ve Atreus geçmişte bir şey olması gerekenden farklı bir biçimde gerçekleştirmişse veya hiç gerçekleşmemesini sağlamışlarsa kaderleri değişeceği için buradaki duvar resmindeki olaylar hiç vuku bulmayacak ve bu yüzden de videoda olduğu gibi silinip gidecekler. Kaldığımız yerden devam edelim. Birkaç sahnenin ardından Atreus'u Showcase fragmanında üzerinde Hati yazan benzer bir başka küreye bakarken izliyoruz. Tabii bu aynı kürede olabilir veya bunun üzerinde diğer kurt olan Skoll da yazıyor olabilir. Bu kürelerin olayı bu arada hala sır. Kehanet diyesim geliyor ama bilemiyorum, henüz bir şey söylemek için erken. Sonrasında Kratos'un Atreus'a artık sıkılmış bir ses tonuyla bana söylemediğin nedir şeklinde soru sorduğunu, Atreus'un ise konuşamam ancak bana güvenmelisin şeklinde cevap verdiğini görüyoruz. Daha sonra döneceğimiz bir duvar resminin ardından Kratos'un Atreus'a kafana esen her şeyi izliyoruz dediğini duyuyoruz. Atreus'un ise izlesen ne olacak, hiçbirisine inanmıyorsun ki şeklinde çıkıştığını, Kratos'un da gerçekten bir baba edasıyla buna rağmen yine de izliyorum dediğini işitiyoruz. İlk oyunda Baldur'un da dediği gibi Kratos kuvvetli olsa da bu Norse diyarlarında Atreus'un sayesinde ilerleyebiliyorlar. Ragnarok'ta ise Kratos içlerinde bulundukları durumdan kurtulabilmek için muhtemelen bütün inancını ve umudunu Atreus'a bağlamış durumda. Ancak yaptıkları şeyler bir noktada o kadar sonuçsuz ve anlamsız kalmış ki ikili arasında bu şekilde bir diyalog gerçekleşiyor. Gelelim görsele. Dünya ağacının dallarından diyarları ve onun üzerinde de Tyr'in resminin bulunduğunu görüyoruz. Bu diyarlardan dikkat ederseniz Alfheim, Svartalfheim ve Jotunheim'ın üzeri çizilmiş. Diyarlara erişim kapanmış da olabilir veya başka bir şey de kastedilmiş olabilir. Sonrasında ayı ve güneşi kovalayan Skoll ve Hati'nin ortasında Tyr'in de mızrak kılıç karışımı bir silahla koştuğunu görmekteyiz. Sonrasında ise ağacın köklerinin bulunduğunu düşündüğüm bir görsel ile duvar resmi devam etmekte. üç adet ana kökten bir sıvı aşağı damlamakta. Bu bilinçli mi yapıldı yoksa denk mi geldi bilemiyorum, ancak mitolojide dünya ağacı Yggdrasil'in üç kutsal kuyudan sulandığı belirtilmekte. Bunlar Urdaburnur, Hvergelmir ve Mimisburnur. Urdaburnur'dan daha önceki videolarda da sözünü ettiğim Nornirler yani İskandinav mitolojisindeki kaderin kız kardeşleri bulunmakta. Yunan mitolojisindeki benzerleri gibi canlıların kaderlerini öğren Nornirler dünya ağacını günlük olarak sulamakta. Hvergelmir kuyusunun evrendeki ilk kuyu olduğu düşünülmekte olup bu kuyunun yanında dünya ağacının köklerini kemiren ve bir gün yıkılmasını amaçlayan Nidhogg isimli ejder bulunmakta. Bu ejder ne kadar çabalarsa çabalasın amacında başarılı olamıyor.
Olmamıştır. Lakin Ragnarok'ta göğün yarılmasıyla birlikte ağaçta sarsılmıştır. Mimisbrunnr ise içildiğinde her şeye muktedir olmayı sağlayacak bilgi ve aklın muhafaza edildiği kuyudur. Ancak kuyudan su içmek bir fedakarlık gerektirmekte olup mitolojide Odin bu şerefe ermek için bir gözünü kuyunun bekçisi olan Mimir'e vermiştir. Fragmanda Kratos ve Atreus'un bu kuyulardan birine gitmeye çalıştıklarını düşünüyorum. Fragmanda geçen kaderle ilgili sözler de bu düşüncemi güçlendirmekte. Bununla birlikte oyunun I M D B sayfasında Nornirlerden ikisinin oyunda bulunacağı ayrıca doğrulanmış durumda. Neyse, şimdilik devam edelim. Freya'yı yine hüzünlü bir şekilde görmekteyiz ve Atreus'un boynuna yine ilk oyundaki meşhur bitkilerden doladığını izliyoruz. Ardından kılıcıyla Atreus'un boynundan önemli olduğunu düşündüğüm bir kolyeyi alıyor. Baldur'u yenmelerinde önemli payı olduğu için ve renginden dolayı bu kolyenin ökse otundan yapılmış olduğunu düşünüyorum. Tabi farklı bir şey de çıkabilir. Şu anda kesin konuşmak için biraz erken. Kratos ve Atreus'un birbirlerini güvende tutmak hakkında tartışmalarına devam ettiklerini görüyoruz. Atreus'un kendisini kastederek Kratos'a peki seni kim güvende tutuyor çıkışı biraz ilginç olmuş. Ergenliğin getirisi olduğunu düşünüyorum. Tabi Kratos ardından beni korumana ihtiyacım yok diyerek cevabı Atreus'un kulaklarına tıkaveriyor. Atreus bundan emin misin demeye kalmıyor ve ikiliyi başka bir sahnede yere kapaklanırken izliyoruz. Kratos'un baltası ve kılıçlarının seviyesinin düşük olmasından anladığıma göre bu kısım oyunun ya başları ya da ortalarında yer alıyor. Uzay boşluğu gibi bir yerde iki Valkür çıka geliyor ve Hirst isimli Valkür Kratos'u kastedip sözde tanrı diyerek kendisini aşağılıyor. Reddit'te burası için Asgard'ın diğer yolculuğuna kapalı olması dolayısıyla Kratos ve Atreus'un arka kapı olarak bu yer üzerinden Valhalla'ya geçip oradan Asgard'a ulaşmaya çalışabilecekleri ve bu yüzden orayı koruyan Valkürlere denk geldikleri yazılmış. Burasının evren yaratılmadan önce var olan boşluk olan Ginnungagap olduğunu düşünenler de olabilir. Evet, God of War Ragnarok haritasına baktığımızda oyun evreni burasının varlığını kabul ediyor gibi görünüyor. Ancak fragmanda gerçekten üzerlerinde durdukları kayalıkların dışında etrafta hiçbir şey yer almıyor. Fakat haritada mitolojide de olduğu gibi bu boşluğun kuzeyinde Muspelheim, güneyinde ise Niflheim yer alıyor. Bilemiyorum, belki burası galaksilerin ortasında yer alan kara delik gibi bir yerdir ve bütün Norse diyarlarını ve ziyadesiyle dünya ağacının dağılıp kopmasına engel oluyor da olabilir. Sizin de aklınıza bir şeyler geliyorsa lütfen yorumlarda belirtin. İnsanlar geçen oyunda Valkürlerin birisiyle baş edemiyorduk. Şimdi iki tanesiyle nasıl baş edeceğiz diye düşünüyorlar. Ancak muhtemelen bu Valkürler senaryo icabı karşımıza çıktıkları için önceki oyundaki seleflerinden daha az tehditkar olacaklardır. Diğerleri bildiğin oyun sonu içerik olmasından dolayı onları yenmek için epey fazla zamanımız, emeğimiz ve dikkatimizi vermemiz gerekiyordu. Savaş esnasında Kratos'un o muhteşem deyişini duyuyoruz. Ölüm ancak beni hak ettiğinde ele geçirebilir. Aynı Kratos önceki bir başka oyunda şu deyişi de söylemişti.
The gates of Hades have never held me!
Kısaca ölüm Kratos için bir son değil, tam tersine ölümün Kratos'u ele geçirmek, onu elinde tutması için ekstra bir savaş vermesi gerekiyor ki bu zamana kadar asla başarılı olmuş değil. Ardından sahne değişiyor ve diyarlar ile çeşitli yeni düşmanlar görüyoruz. Kratos'un sadece kalkanı ile koca bir yaratığı yere yıkması gerçekten de olağanüstü görünüyor. Gondol veya uçan ya da oldukça uzun bir yaratığa yüklenmiş olduğunu düşündüğüm bir barınak içerisinde Kratos'un sürüngenimsi bir yaratıktan kurtulmaya çalıştığını görmekteyiz. Derken Odin lafa giriyor ve Kratos arka planda şövalye tarzı humanoid bir varlıkla savaşırken sen tanrılıktan ne anlarsın ki? Hayatın boyunca sana tapan veya sana yakaran birisi oldu mu diye soruyor. Farklı diyarlardan daha önce görülmemiş bir varlıkla savaşırken Odin devam ediyor ve bu türde bir sevgiyi hayal edebilir misin diye sorup sonrasında soruyu kendisi hayır diyerek cevaplıyor. Sen kendinden öte hiçbir şeyi önemsemezsin. Sebepsiz yere öldüren bir canavardan ibaretsin diyor ve Kratos'u kanlar içerisinde muhtemelen az önce bir şeyi öldürmüş bir biçimde görüyoruz. Bu kısım bana nedense önceki oyunda Atreus'un hasta olmasından sonra gökyüzünün kızıla büründüğü sahneleri anımsatmakta. Kratos'un burada neyin canını aldığı veya neyin icabına baktığı ise şu anlık muamma. Ancak burada asıl değinmek istediğim nokta Odin'in cümleleri. Hepimiz bunları muhtemelen Kratos'a söylemiş olduğunu varsaydık. Fakat önceki oyunun fragmanında da oyun çıktıktan sonra öğrendiğimiz buna benzer bir ters köşe mevcuttu. O zamanlar fragmanda Baldur'un Kratos'un Yunan köklerini kastettiğini düşünerek şu cümleleri kurduğunu düşünmüştük.
And here I thought your kind was supposed to be so enlightened, so much better than us.
Sonrasında anladık ki Baldur Kratos hakkında gerçekten de hiçbir şey bilmiyormuş ve bütün bunları onun bir dev olduğunu düşündüğü için söylemiş. Benzer bir şeyi yapımcılar Ragnarok'ta da yapmış olabilirler. Burada Odin belki de bu cümleleri Kratos'a değil farklı bir kişiye söylüyordur. Mesela oyun evreninde hiç sevilmeyen ve amaçsızca öldüren bir canavara. Kimi kastettiğimi bulduğunuzu düşünüyorum. Bunun yanı sıra God of War ikide Kratos'un Spartalı askerler tarafından oldukça sevildiği ve tapıldığını bilmekteyiz. Yani Odin burada bu sözleri Kratos'a değil de oğlu Thor'a söylemiş olabilir. Sonrasında Kratos'un yanında Atreus olmadan uzun saçlı birisini Alfheim'dan kaçırmaya çalıştığını görüyoruz. Bu kişinin başlangıçta Atreus'un gelecekteki eşi Angrboda olduğunu düşünmüştüm. Ancak yakından baktığımızda bunun Angraboda'ya benzemediğini, daha çok bir erkeğe benzediğini görmekteyiz. Videonun sesli betimlemesini de izledim. Belki orada bir ipucu vardır diye, ancak orada da kim olduğunun bahsi geçmiyor. Sadece Kratos'un sırtında yaralı birisiyle patlamalardan ve düşen ağaçlardan kaçtığı söylenmekte. Tyr olduğu ihtimalini düşünsek de Tyr olabilmesi için biraz fazla ufak gibi. Bu yüzden geriye iki kişi kalmakta. Bu kişi ya gelecekteki Atreus ya da Freya'nın ikiz kardeşi Freyr. Önceki oyundan bildiğimiz üzere Freyr, Alfheim'da hoş karşılanan tanrılardan birisi. Ayrıca Alfheim'da Freyr'ın tapınağının bulunduğu da bilinmekte. Diyarın Alfheim olduğunu düşündüğümüzde ve fragmanın başlarında Kratos, Atreus ve Tyr'in de buraya geldiklerini de hesaba kattığımızda bu kişinin büyük ihtimalle Freyr olduğunu varsayabiliriz. Ancak neden yaralı ve Kratos ona neden ihtiyaç duyuyor da bütün Alfheim üzerine binmesine rağmen oradan kaçırmaya çalışıyor? İşte orası soru işareti. Benim düşünceme göre Tyr, dolayısıyla Kratos ve Atreus henüz nedenini bilmediğimiz bir amaç nedeniyle Freyr ile konuşmaya ihtiyaç duydu ve bu nedenle Alfheim'a gittiler. Ancak oyunda olacağını bildiğimiz Freyr'in hizmetkarları Beyla ve eşi Byggvir'den red yediler. Olaylar kızışmışken olaya Freyr de dahil oldu ve üçe üç bir boss savaşı gerçekleşti. Üçlü savaşı kazanıp Tyr tapınağına baygın haldeki Freyr ile beraber dönerken Alfheim kuvvetleri üzerlerine çöktü ve Kratos'un Tyr ve Atreus ile yolları ayrıldı. Sonrasında ise fragmandaki sahne vuku buldu. Teoriyi bir kenara bırakıp videoya devam edelim. Bu sahnenin ardından Kratos'un kurt kızağından düşen ve karda sürüklenen Atreus'u yakalayıp kızağa geri bindirdiğini ve ardından yine suda boğulmakta olan oğlunu kurtardığını görmekteyiz. İlk kısım muhtemelen Showcase fragmanında gördüğümüz Freya'nın saldırmasının neticesinde yaşananlar. Freya bu sefer Atreus'a da pek çocuk muamelesi göstermeyecekmiş gibi görünüyor. Aynı şekilde Atreus'un da kendisine karşılık vereceğini düşünüyorum. İkinci sahnede bunun devamında yaşananlar olabilir. Çünkü gördüğümüz üzere Kratos'un sırtında kılıçlar hala bu sahnede de mevcut değil. Ancak Freya nasıl bir büyü yaptı da Atreus'u bu kadar suyun dibine çekti, orası soru işareti. Aklıma gelen ihtimal yine Freya'nın meşhur bitkileri. Bitkiler bu sefer Atreus'un bedenine dolanır ve onu suyun dibine çeker. Ardından Kratos Midgard'ın buz gibi sularına atlar ve bitkilerin işini bitirerek oğlunu sudan çıkarır. Aslında su altında Atreus esir almış koca bir bitkiyle güzel bir boss savaşı yapmak kulağa hiç de kötü bir fikirmiş gibi gelmiyor. Böyle bir şey var mı yok mu bekleyip göreceğiz. Bu sahneyle birlikte fragman incelemesinin ilk kısmının da sonuna geliyoruz. Umarım ikinci kısım ilki kadar bekletmez. Lütfen henüz abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye değin kendinize iyi bakın, hoşça kalın.